E T V Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Fatma Yavuz Yaşar. Güney Asya'nın sıcak gelişmeleri sizlere aktaracağız. E T V Kayseri ekranlarında yayınlanan Kayseri Kulisi programında gazeteci Recep Bulut, ekrana getirdiği AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı'nın kolundaki saati gündeme getirdi. E T V Kayseri ekranlarında yayınlanan Kayseri Kulisi programında gazeteci Recep Bulut'un ekrana getirdiği AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı'nın kolundaki saat gündem oldu.
Bak şu saat. Biraz daha yaklaştırabilirsin.
Biraz yaklaştıralım Mehmet saati. Ben de merak ettim Recep abi.
Bu saatin Deniz e, uluslararası düzeydeki e, marka değerini, markasını söylemeye gerek yok. bir nokta yedi milyon. En ucuzu dokuz yüz on milyon, dokuz yüz on bin T L, bir milyon yedi yüz T L civarında olan bir değeri var.
dokuz yüz on bin T L. bir nokta yedi milyon T L bu saatin ücreti.
bir nokta yedi. Evet, evet, evet. Şimdi o Deniz'in indirdiği fotoğraflar var. Aynı marka değeri, aynı marka üzerinde. Bu markaları bir getir ekrana. dokuz yüz on bin T L'lik. Aynı marka. Kolundaki saatin aynı markası.
Ama bundan değil ki bu.
Yo yo.
Bu değil.
Şekil farkı, farkı var, aynı marka.
Tabii tabii. Markanı da
Öbürünü de bir nokta yediyi getir ekrana.
evet.
İşte bir nokta yedi milyonda dokuz yüz on milyon, dokuz yüz on bin T L civarındaki bir saat. Ha, Allah e, variyetini artırsın.
Cartier.
Amenna. Aynı marka. E, şekil farkı olabilir ama e, eğer e, Sayın Vekilimiz de kolunda dokuz yüz on bin liralık bir saat, en ucuz haliyle söylüyorum, taşıyorsa o da bir servet değerinde taşıyor.
Yani bir nokta yedi milyon T L'lik saati taşıyor.
En ucuz değerinden bahsedelim. dokuz yüz on bin T L'lik.
Sayın Cıngı'nın kolundaki saat hani şey tabirle daha şekilli duruyor.
Daha cafcaflı duruyor değil mi?
Değil mi? Evet.
Gazeteci Recep Bulut'un bu konuşması üzerine Kayseri Kulisi programına canlı telefon bağlantısı ile katılan AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı şunları söyledi.
Bahsettiğiniz saati e, sanıyorum sekiz on sene olmuştur. Bir İran gezimizde e, yolda giderken alelade bir saatçiden bir arkadaşım görmüş, beğendi. E, dedi ki ya gel bir çift alayım şundan, ben de sana hediye etmek istiyorum dedi. Galiba kırk kırk beş dolar civarında bir pazarlıkla alındı. Ben saatin değerini de, yani marka değerinin ne kadar olduğunu bilmiyorum ama hani marka olduğunu biliyorum.
E, ve de kullanmıyordum da çok uzun zamandır. Geçen bu sarı ceketi giyince o ticaret odasının toplantısında e, baktım orada da duruyor. O gün bir takıverdim.
Öbür görüntü.
E, işin aslı esası budur. Yani saatin ben gerçek değerinin gerçek rakamını da bilmiyorum gerçekten.
Carter Santos saat mi o? Carter Santos saat mi markası? Madem şey oldu.
Efendim?
Carter Santos mu markası?
Vallahi bilmiyorum. Cartier olduğunu doğru e, ama şeyin modelini bilmiyorum. E, ve dediğim gibi zannediyorum kırk veya kırk beş dolar gibi bir pazarlık yaptı. Bir çift almıştı.
O e, kayıt dışı fiyat kay, kayıt dışı fiyatı mı?
E, işin aslı esası budur.
Kaçakçı fiyatı mı acaba o?
O, bilmiyorum
İran İ,
Ta- taklittir.
vekilim söylemeyeceğim. Yani orijinal değil mi, orijinal değil mi diyeceğim ama şimdi orijinal olmayan bir markayı mı
Taklittir tabii. Eğer o
taklit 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 olabilir.
takıyor gibi anlaşılmasın diye.
Tak, taklit olabilir diyor.
e, doğru. E, orijinal eğer öyleyse orijinal olmadığını tahmin etmek zor değil.
Evet.
E, muhtemelen taklittir ama e, arkadaşımızın hatırını kıramadık. Bir çift almıştı.
Evet.
Bir tane kendine, bir tane de bana. Dediğim gibi hiç de kullanmadığım bir saat. E, o gün e, işte cekette uyu, renkleri uyuyor diye hadi bir gün, bugün bir takayım dedim.
Evet, uymuş da.
E, muhtemelen pilde yoktur yani herhalde saatte durmuştur diye tahmin ediyorum.
Peki.
E, aslı esası odur. Yoksa bizim öyle bir milyon yani imkan olsa dahi o saat e, saat gibi ürünlere o fiyatı verip e, almam, kullanmam.
Takma, takmam diyorsunuz.
İsraf olarak bakarım.
Evet, teşekkür ederiz.
Peki ve, e, Sayın Vekilim teşekkür ediyoruz. En azından e, izleyicilerimiz de e, hem duymuş hem de e, böyle bir cevap almış oldular.
Evet, yani işin aslı esası bu. E, böyle bir bilgi gelince izah etme ihtiyacı hissettim.
Teşekkür ediyoruz.
E, yani ya kırk ya kırk beş dolara alınmış bir saat diye not düşeyim ben.
Nezaket göstermişsiniz, sağ olun. Peki.
Oldu mu?
Teşekkür ederim.
Evet, e, teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi, iyi akşamlar, teşekkürler.
Yani yaptığımın da hata olduğunu e, o, tahmin ediyorum. Al, yap, takmamak gerekiyor demek ki.
Ya estağfurullah. Neyse.
Ee, o, o fiyatlardaysa bir taklit üründe kullanmamak lazım.
Meseleyi anlattınız siz. Evet.
C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, TÜİK verilerin iktidarın iyileşme iddialarını boşa çıkardığını söyledi. C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, TÜİK'in iki bin yirmi beş gelir dağılımı istatistikleri üzerinden yaptığı açıklamada, iktidarın iyileşme söyleminin rakamların en çıplak haliyle çöktüğünü söyledi. Ayrıca Genç, iki bin yirmi beşin sonunda ortada bir tablo var. Türkiye'de yoksullar korunmuyor, zenginlik korunuyor. Bu artık bir gelir dağılımı sorunu değil, bilinçli bir tercihtir. Bir yanda en zengin yüzde yirmi gelirin yüzde kırk sekizini alıyor. Diğer yanda vatandaşın bankalara borcu beş virgül sekiz trilyon liraya dayanmış durumda. Aynı yıl içinde icra dairelerine on virgül altı milyon yeni dosya gelmiş. Bu tablo bize şunu söylüyor: bu ülkede insanlar gelirle değil, borçla hayatta kalıyor dedi. TÜİK'in verilerin çarpıcı bir gerçeği gösterdiğini belirten Genç şu ifadeleri kullandı. Bugün Türkiye'de en zengin yüzde onluk kesim toplam gelirin üçte birini tek başına alıyor.
Buna karşılık nüfusun yüzde doksanı kalan üçte ikiyi paylaşıyor. Bu ülkede sekiz virgül dört milyon kişi yetmiş beş milyon kişiden daha güçlü bir gelir pozisyonuna sahip. Bunun adı ekonomi değil, servet rejimidir. iki bin yirmi beşi önceki yıllardan ayıran kırılma noktasının asgari ücret olduğunu belirten Aşkın Genç, Türkiye'de ilk kez asgari ücret daha işçinin cebine girmeden açlık sınırı altında kaldı. Açlık sınırı otuz bin altı yüz elli beş lira, asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Bu bilerek yoksullaştırma politikasıdır. iki bin yirmi beş yılı gelir dağılımının değil, adaletsizliğin kurumsallaştığı yıl olarak kayda geçmiştir. Avukat Hatice Kübra Yılmaz, kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı arasındaki farkları anlattı. Kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı iş hukuku kapsamında işçi haklarını koruma açısından oldukça önemli olan kavramlardır. İki tazminat arasındaki farklar genel olarak işten ayrılma nedenine ve süresine bağlı olarak ortaya çıkar. Avukat Hatice Kübra Yılmaz, kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı arasındaki farkları anlattı.
İhbar tazminatı ve kıdem tazminatı inanın çok birbirinden inanılmaz farklı şeyler. Yani e, karıştırılması neden anlaşılamıyor? Biraz uygulamada çünkü size ödenen paranın kaynağını bilemediğiniz için karıştırılıyor olabilir tabii ki.
Nasıl hesaplandığını bilmiyoruz.
Şimdi ihbar tazminatı dediğimiz şey iş akdinin bir şekilde sona ermesi sizin veya işvereniniz tarafından fark etmez. Bir şekilde sona ermesi durumunda ya sizin işçiye ya da işverenin size ödeyeceği bir paradır. Yani bu tek taraflı işçiye ödenen bir para değil aslında. Bakın buradan ayrı, ayrımını yapabiliriz. Kıdem tazminatı sadece işçiye ödenir. İhbar tazminatı dediğimiz şey nasıl bir sona erme olduysa ona göre ya işçiye ya işverene ödenir. Yani bu nedir? Siz mazeretsiz olarak işe gelmeyip işi bıraktınız işçi olarak. Bir gün uyandınız ve çarşamba günü ben artık işe gitmiyorum dediniz. <laughs> Ve o işe gitmediniz. Hiçbir bildirim yapmadınız ve haklı nedenle fesih şartlarınız da yok. Yani size işçiniz her şey fazla çalıştırılmıyorsunuz, bayramlarda çalıştırılmıyorsunuz, maaşınız eksiksiz ödeniyor, her şey düzenli.
Her şey düzenli.
Siz gitmediniz, ayrılmak istediniz. O zaman işte işveren sizden sen bana başka bir işçi bulmak için bana bir süre vardı burada, ihbar süresi. Bunu vermedin, bana bir bildirim yapmadın. Bana bunun bildirimini yapman gerekiyordu. İşten ayrılmadan belirli bir süre öncesinde bana bir ihtar çekecektin ya da yazılı bir başka bir bildirim yapacaktın ve bana senin yerine bir eleman bulabilmek için süre tanıyacaktın diyor. İşte onu yapmadığınız için sizden işvereniniz ihbar tazminatı isteyebiliyor. Tam tersi duruma gelelim. Bir gün uyandınız ve bu sefer işe gittiniz güzel güzel ama işvereniniz dedi ki seni artık işten gönderiyorum, kovuyorum ve başka birisini alacağım yerine veya almayacağım.
Çıkartıyorum.
Keyfim böyle istiyor gibi görüyoruz yani. <laughs> Bu şekilde gönderdiğinde de bu sefer işverenin işçiye ödemesi gereken bir tazminattır, ihbar tazminatı.
Tazminat söz konusu.
Evet, bunların süreleri var. Yani çalışma sürenize göre belirleniyor. Ne kadarlık bir e, ücret alıyorsunuz?
Çalışma süresi varsa.
Aynen bu nasıl hesaplanıyor dediğimiz şey şöyle oluyor.
altı aydan az çalışan bir işçiyseniz iki haftalık maaş karşılığı. Yani altı ay, bir ve altı ay arasında, yani girdiğiniz tarih ve altı ay arasıysa iki haftalık bir maaş karşılığı ödeniyor. altı ay ile bir buçuk ay arasıysa dört haftalık ücret. Yani aslında bir aylık ücret. dört haftalık dediğimiz şey altı ay ile bir buçuk yıl arasındaysa dört hafta. bir buçuk yıl ve üç yıl arasındaysa altı haftalık maaş ödemesi ve üç yıldan fazla olanlar için de sekiz haftalık maaş ödemesi gerekiyor. Tam tersi, işverenize ödeyecekseniz de siz yine aynı o miktarı işverene tabii ki ödeyeceksiniz.
Aynı miktarda olacak.
İş, bakın ihbar tazminatı hesaplanmasında giydirilmiş brüt ücret esas alınır. Burada kıdem tazminatında da aynı şey geçerli.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi en önemli altyapı birimlerinde Fen İşleri Daire Başkanlığı ile iki bin yirmi beş yılında toplam bir milyar üç yüz doksan milyon beş yüz otuz yedi T L'lik yatırım gerçekleştirdi. Kayseri'de kısa sürede iki yüz altmış sekiz milyon T L'lik yirmi dokuz Ekim kavşağını hayata geçirerek ulaşım noktasında önemli bir aşama kaydeden Büyükşehir Fen İşleri Daire Başkanlığı hayata geçirdiği ve devam etmekte olan projeleriyle şehri adeta hizmet için şantiyeye çevirdi. Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş yılındaki bir yıllık süreçte toplam kırk sekiz adet ihaleye imza atarak şehri hizmet ile buluşturma noktasında özveri gösterdi. Bir yıl içerisinde Kayseri'deki çeşitli yolların asfaltlanması kapsamında yirmiden fazla noktada iki yüz altmış dört bin ton sıcak asfalt üreterek serim işlemini gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi, söz konusu asfaltın yatırım bedeli olarak dört yüz yetmiş beş milyon iki yüz bin T L'lik harcama yaptı. Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi beş yılında çok sayıda altyapı ve üst yapı çalışmasını hayata geçirerek vatandaşlara önemli hizmetler sundu. Bu kapsamda Yeşilhisar Katı Atık Transfer İstasyonu yolu ve çevre düzenlemesi yapım işi tamamlanırken Sarımsaklı Mesire alanında çevre düzenleme çalışmaları gerçekleştirildi. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde yer alan B M X parkur platformunun boyama işi yapılırken iki yüz yedi metre kapalı kesit menfez yapımı ile kanalizasyon kolektör hattı yapım işi de hayata geçirildi. Ayrıca Pınarbaşı ilçesi Yusuflar Mahallesi'nde sokak hayvanlarına yönelik doğal yaşam alanı oluşturuldu. Okul çevrelerinde çevre düzenleme çalışmaları yapıldı. Hizmet alanlarında duvar ve çeşitli inşaat işleri gerçekleştirilirken parklanma alanı yapımı, kavşak düzenleme çalışmaları ve betonarme mezarlık yapımında tamamlanan proje arasında yer aldı. Bunun yanı sıra agrega malzeme üretimi yapılarak altyapı ve üst yapı çalışmalarla vatandaşlara önemli hizmetler gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın iki bin yirmi beş yılında gerçekleştirdiği toplam yatırım tutarı yaklaşık bir buçuk milyar T L'ye ulaştı. Kayseri'nin üretim ve istihdamda yükselen yıldızı Kayseri Serbest Bölge'de iki bin yirmi beş yılının son yönetim kurulu toplantısı gerçekleşti.
Kayseri Serbest Bölge Yönetim Kurulu Başkanı ve Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu'nun başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda iki bin yirmi beş yılında yapılan hizmetlerin değerlendirilmesi ile iki bin yirmi altı yılında yapılacak olan hizmetlerin istişaresi gerçekleştirildi.
Evet, Kayseri Serbest Bölge olarak iki bin yirmi beş yılının son toplantısını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir yıl boyunca Kayseri'nin ihracatına yön veren, Kayseri'nin yaklaşık dörtte bir e, ihracatının e, ortaya çıktığı Kayseri Serbest Bölge'de çok şükür işler yoluna gidiyor. Birçok e, yatırımlar hayata geçiyor. Özellikle serbest bölgenin son yıllarda yapmış olduğu en büyük altyapı çalışmasını son aşamaya getirmiş bulunuyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı yılında altyapı çalışması tamamlanmış ve e, gerekli yolların kilit parke ve asfalt yapımıyla birlikte bu çalışmada inşallah tamamlanmış olacak. E, geçtiğimiz dönemde güneş enerji santralleri kurduk, kiralanabilir hangarlar yaptık. Tüm e, açılabilir yolların tamamını e, aşmış olduk. Altyapı çalışmalarının e, yüzde yetmiş oranında tamamı bitmiş oldu. E, bununla birlikte giriş kapımız yapılmış oldu, kantarlarımız yapılmış oldu. Yeni e, tesislerimizin tamamı bitmiş oldu. Ben değerli yönetim kurulumuza, e, Kayseri Ticaret Odası Başkanımıza, Sanayi Odası Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize ve mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
KocaSinan Belediyesi ve Abdullah Gül Üniversitesi işbirliğiyle resmi niteliğini ve tarihsel geçerliliğini yitirmiş dolmuş evrakların geri dönüşüme kazandırılması amacıyla kapsamlı bir çalışma gerçekleştirildi. Çevre konusundaki duyarlı ve geri dönüşüme verdiği güçlü destekle öne çıkan Kocasinan Belediyesi sıfır atık ve geri dönüşüm çalışmalarıyla gelecek nesillere daha temiz, daha sağlıklı ve daha yaşanılabilir bir Kayseri bırakma hedefi doğrultusunda çalışmalarını kararlılıkla sürdürüyor. Bu kapsamda Kocasinan Belediyesi ile Abdullah Gül Üniversitesi arasında örnek bir çevre işbirliğine imza atıldı. Abdullah Gül Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Evren Mutlugün ise yapılan çalışmanın önemine dikkat çekti.
Abdullah Gül Üniversitesi olarak Kocasinan Belediyesi ile beraber işbirliği içerisinde özellikle matbu evrakların, resmi olarak e, tarihi dolmuş olan evrakların geri dönüşümü noktasında ortak bir e, çalışma imza attık. Bu kapsamda da üniversitemiz bünyesinde yıllar içerisinde birikmiş olan e, ve bir tonu aşkın olarak geçmiş atık kağıtların imhasını sağ olsun Kocasinan Belediye'mizle beraber gerçekleştirdik. Yeni dönemde özellikle elektronik belge yönetim sistemine geçişle beraber her ne kadar kamu kurumlarındaki evrak yükü azalmış olsa da hala da tabii ki evraklar üniversitemizde hem idari süreçlerde hem de akademik süreçlerde, sınav süreçlerinde vesaire sıklıkla kullanılmakta. Bu noktada da özellikle belli bir tarihi geçmiş olan evraklarında bu değer döngüsü içerisinde de verimli bir şekilde de imhası oldukça kritik. Bu noktada hem bu evrakların toplanması noktasında hem de daha sonra geri dönüşüme gönderilip bunların verimli bir şekilde tekrar sistemin içerisine döndürülmesi noktasında da Kocasinan Belediye'mize bu işbirliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz, minnettarız. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Türkiye'nin önemli kültür ve turizm merkezlerinden biri olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Talas, Nevşehir Rehberler Odası'na bağlı yaklaşık doksan profesyonel rehberi ağırladı. Talas Belediyesi'nin vizyoner çalışmalarıyla hayata kazandırılan Osmanlı Kültür Sokağı, Çanakkale'den Cumhuriyet'e yüzüncü Yıl Müzesi, Su Medeniyetleri Galerisi ve Tokana Restoranı rehberlerden tam not aldı. Kültür turizmine yön verecek bu buluşma Talas'ın bölgesel turizm ağındaki yerini daha da güçlendirdi. Kayseri İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun, Talas'ta gerçekleştirilen programın taşıdığı anlamın altını çizerek şunları söyledi.
Yaklaşık doksana yakın rehberimizi e, şu anda Talas'ımızda misafir ediyoruz. E, burada e, Mustafa Yalçın Başkanımın ev sahipliğinde başladık. Her şeyin bir anlamı vardır. Aslında bu anlamı ifade etmek anlamında kültür varlığı olur, doğa olur. Buna e, öncülük ediyorlar. Yani adı üstünde rehberlik ediyorlar. Bu anlamda değerli. Tabii bu değerlerimizi de bizim de anlatıp onlara göstermemiz gerekiyor. Burada dediğimiz gibi Talas'tan başladık inşallah.
E T V Ana Haber Bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.